Sevgili dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Güzellikle, dostlukla, mutlulukla kalın, hep var olun. Ki birbirimizi değerlendirelim, birbirimize değer katalım. Bugün de yeni kitabımdan bir şiir okuyalım dedim. Çünkü kitabın ulaşamadığı yerler var. En azından bu şekilde birbirimize ulaşmış olalım diye düşünüyorum. Şiirimin ismi Sol Yanım. Bakalım sol yanımız e, ne durumdaymış. <clears throat> Sol yanım. Kokun miskü amberim. Gözlerim takılınca sana cennete sırat köprüsüz geçerim. Dar ağacı kurulur senden gayrı olana. Güle güle yargı yağlı urgana baş eğerim. Periler allanıp pullanıp beklese hayalini gerçeğe tercih ederim. Gülüşüne dağları delip Ferhat'a nispet tek bir hüznünde dünyanın merkezini delerim. Ararım tadını. Dudağımı, dilimi yoluna feda ederim. Gördüğümde yüreğim açlık çeker. Afrika'daki akbabanın beklediği çocuğa dönerim. Olmazsan nefessizim. Aşkımın son duası okunur. Başkasına kapalı, senin kokunla çocukluğuma dönerim. Seni istiyorum. İşlemişsin ağız tadıma, nereye gitsem gideyim, dönmek için giderken bir bahane ararım. Taşıyamazsın bu günahı. Mahrum etme beni. Sana aşeriyorum sol yanım. Bazen severken insan aşerebiliyor. Hep kadınlar aşerecek diye bir kural yok yani. Biz bazen de insanlar aşka aşerir. Bazen de öyle oluyor. Hepinize sağlık, huzur dilerim. İyi ki varsınız. İyi ki değer katıyorsunuz. Sağlıkla, huzurla kalın.